İnsan Hakları dizisinin başından beri sivil toplumun rolünün ne kadar önemli olduğunu, tek bir bireyin attığı adımın bile nasıl binlerce kilometrelik bir yolculuğu başlattığını ortaya koymaya çalıştık. Bergama'dan Hasankeyf'e, Türkiye'nin dört bir yanında yeşeren sivil toplum hareketlerine dikkat çektik. Üstelik insan hakları konusunda konuştuğumuz herkes bir sivil toplum hareketinin parçası olsun olmasın çözümü halkın bulması gerektiğini savunuyordu.
Avrupa bunu 1789 Fransız İhtilali ile halk yönetime karşı baş kaldırdı. Türkiye'de ise yönetim, yani insanları yönetimler insanlara hak verdi. İnsanlar bir şey istemedi yönetimden. Eğer insanlar bir şey isterse olay bitecek.
Biz bunu halkla kazanacağımızı biliyoruz. Çünkü tek başına olmaz. Ve işte basın, gazete, bunlar yazabiliriz bize.
İsveç'te 1954'te ilk öğretim kanunlarında şey var. Çocuk okula geç kalırsa bir kemer vuruluyor. İşte ödev yapmasa 5 kemer. Yani kemer üzerine ceza var. Ondan sonra tüm İsveç halkı çok büyük bir miting düzenliyor. 3 gün üst üste ve meclis mecbur kalıyor kanunu değiştirmeye. Yani bu yapılamaz şeyler değil, Türkiye'de yapılabilir şeyler.
İnsan Hakları dizisi boyunca Türkiye'de tüm risklere, tüm sindirilmişliğe rağmen yer yer yapılan protestoları, insan hakları için yapılan eylemleri aktarmaya çalıştık.
Gidecek, bu iş bitecek. Eurobond gidecek.
Dünyadan örnekler verdik. İnsan Hakları dizisinin bu son bölümünde de yeniden dünyaya açılıp dünyadaki sivil toplum hareketinin bir bütün olarak ne kadar etkin olduğuna bakalım. Latin Amerikalı eski diktatör General Pinochet'in Londra seyahati sırasında 20 yıl önce Şili'de işlediği iddia edilen suçlar yüzünden İspanyol bir yargıcın talebi üzerine tutuklanacağı 8-10 yıl önce söylense herhalde kimse inanmazdı. Bugünse tüm bunların gerçekleşmiş olması dünyanın insan haklarını ihlal etmek için çok dar bir yer haline gelmeye başladığını gösteriyor.
And it's not only Pinochet, because many other leaders are having their overseas travel restricted.
Bu sadece Pinochet için geçerli değil.
So it's not good news for travel agents or former dictators.
Birçok başka liderin de uluslararası seyahatlerine kısıtlamalar getiriliyor. O yüzden bu, eski diktatörlerin gezi biletlerini ayarlayan turizm acentaları için pek iyi bir haber değil.
Güney Afrika'daki Anayasa Mahkemesi'nin yargıçlarından Richard Goldstone'un dediği gibi bu bazı turizm şirketleri için kötü haber ama belki başka ülkelerde meydana gelen olaylarla ilgili sorumluluk hissetmeye başladığımızın da bir kanıtı. Sınır tanımayan baskı grupları tabii ki daha önce de vardı. Köleliğe Karşı Savaşanlar Derneği, Uluslararası Kızıl Haç Örgütü bunlardan bazıları. Ama diktatörlerin tutuklanması yeni bir olgu. Adeta Soğuk Savaş'ın sona ermeye yüz tuttuğu dönemlerden beri içten içe gelişen yeni bir durum. Peki bu noktaya tam olarak nasıl gelindi? Hollanda'daki Kiliseler Arası Barış Konseyi'nin genel sekreteri ve İnsan Hakları Hareketi'nin öncülerinden Mint Jan Faber'den dinliyoruz.
At the end of the 1970s, when suddenly the nuclear issue came up again, we had the idea in, well, not only in this country.
1970'lerin sonunda nükleer konudaki anlaşmazlık aniden yine gündeme geldiğinde, Avrupa ülkelerinde Doğu-Batı sınırının aşılması ve Doğu Avrupa ülkelerinden sadece yetkililerle değil, resmi kimliği olmayan kişilerle de konuşulmasının gerekli olduğu fikri benimsenmeye başladı. Yani bu yönetim karşıtlarıyla iletişim kurmak anlamına geliyordu. O zaman Doğu Avrupalıların bize Soğuk Savaş yapısının ortadan kaldırılması için uluslararası bir sivil toplum hareketinin gerekli olduğunu söylemeleri çok işimize yaradı. O dönemlerde bizim hiç kullanmadığımız sivil toplum kavramını Doğu Avrupalılar gündeme getirmiş oldu. Bizim için bir anlam ifade etmese de bu sivil toplum kavramı onlar için önemliydi. Ve o zamandan sonra uluslararası sivil toplum kavramı da tartışılmaya başlanmış, Soğuk Savaş'ın da bitmesine katkıda bulunan yeni uluslararası örgütlenmelere gidilmişti.
Uluslararası ya da küresel sivil toplum. Garip bir kavram gibi geliyor kulağa. Bazı ülke ve kişilerin çok zengin olmasına, öte yandan bazılarının da yoksullaşmasına, birbiriyle savaşmasına neden olan kapitalizmin küreselleştiğini biliyoruz. Ama Mint Jan Faber gibi kişiler, sivil toplumun küreselleşmesinin de, yani kişi ve grupların ülke sınırı demeden hareket etmeye başlamasının, hükümetlere ve uluslararası örgütlere insan hakları, yoksulluk ve çevre gibi konularda baskı uygulamasının da en az kapitalizmin küreselleşmesi kadar önemli olduğuna inanıyor. Peki ama ne kadar önemli? Küresel bir sivil toplumdan söz etmek mümkün mü? Bu toplumun içinde kimler var? Ve küresel sivil toplumun gücü ne? Bir kere dünyada kayıtlı en az 150 bin sivil toplum kuruluşu var. Bir o kadar da uluslararası kampanya grupları ya da hareketleri. Yargıç Richard Goldstone bu grupların insan hakları alanında hali hazırda çok etkin olduğu görüşünde.
The establishment of the International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia came really as a surprise, if not a shock, to most international humanitarian lawyers.
Eski Yugoslavya için Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi kurulması, uluslararası düzeyde insan hakları alanında çalışan pek çok hukukçuda şok etkisi yaratmasa da sürprize yol açtı. Çünkü Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bu mahkemeyi kurduğu 1993 yılına kadar herkes uluslararası mahkemelerin ancak anlaşma yapılarak kurulabileceğine inanıyordu. Kimse bunun Güvenlik Konseyi tarafından kurulabileceğini düşünemezdi. Ve bence bunun gerçekleşmesinde esas rolü oynayan sivil toplumdu. Bölgeden gelen haberlerin korkunçluğu, özellikle de Bosna'daki ölüm kamplarında çekilmiş fotoğraflar, başta insan hakları örgütlerinde çalışanlar olmak üzere demokratik dünyada birçok kişiyi şoke etmişti. Siyasi liderleri bu konuda harekete geçmeye iten de buydu. Ondan sonra bu alanda ülke egemenliği kavramı da değişti. NATO'nun bağımsız bir ülkedeki insan haklarını korumak için müdahalede bulunması bu değişimin en güzel örneği. Bu konuda artık geriye dönüş olamaz.
İnsan hakları örgütlerinin baskısıyla harekete geçenler sadece Birleşmiş Milletler gibi uluslararası örgütler değil sanki.
We have people working on human rights and have had in BP for a very considerable period. I've been on the board for 10 years.
Kısaca BP olarak bilinen çok uluslu British Petroleum şirketinin yöneticilerinden Peter Sutherland, aslında insan hakları sicili pek parlak olmayan BP şirketinde uzun bir süredir insan hakları alanında çalışan kişilerin de görev aldığını söylüyor.
I have never seen an occasion when human rights.
Peki bu şirket için sadece bir halkla ilişkiler sorunu mu yoksa daha başka bir anlamı var mı?
The fact that it is a more publicly debated issue than it was in the past is directly related, obviously, to the higher profile, and the NGOs play a role in that higher profile.
Tabii ki insan haklarının toplumda geçmişe oranla daha çok tartışılması bunda bir etken ve sivil toplum örgütlerinin de bu konunun bu kadar öne çıkmasında doğrudan rolü var. Ama buna kesinlikle karşı değilim çünkü bence insan hakları çok önemli.
Peki ya sivil toplumun baskısı, Dünya Bankası ya da Uluslararası Para Fonu gibi kuruluşları ne kadar etkiliyor? 1999'da Seattle'da, 2000'de Prag'da kapitalizmin küreselleşmesini, sosyal adaletsizliği protesto eden birçok grup, Dünya Ticaret Örgütü, IMF ve Dünya Bankası'nın doruk toplantısını sabote etmeye çalışmıştı. O yüzden sivil ve toplum sözcüklerinin yan yana gelmesi Dünya Bankası'nın pek hoşuna gitmiyor olabilir mi acaba? Bankanın dış ilişkilerinden sorumlu başkan yardımcısı Mats Carlsson.
There is something really exciting going on. To see young, committed people take on the global
Gerçekten çok heyecan verici gelişmeler oluyor. Genç insanların küresel sorunlarla ilgilenmesini tüm kalbimle destekliyorum. Buna bir de sınır ötesi iletişim teknolojilerindeki ilerlemeleri ekleyin.
Bu tabii ki Dünya Bankası'nın çalışmalarını da etkiliyor. Örneğin Prag'da gerek toplantı merkezinde gerekse dışında yüzlerce sivil toplum temsilcisiyle bir araya gelip konuştuk. Bu enerjinin ileride siyasi sorumluluk alacak gençlerin hedeflerine ulaşmasına katkıda bulunması için bir şeyler yapmalıyız.
Peki ama tüm bu sivil toplum hareketleri Dünya Bankası'nda herhangi somut bir değişime yol açıyor mu?
Take Jubilee 2000, for example. Without them, I don't think we would have all the G7 countries on board on financing the much more radical debt.
Jübile 2000 kampanyasını düşünün. Bu kampanya olmasaydı sanayileşmiş ülkeler geçen yıl 3. Dünya ülkelerinin borçlarının hafifletilmesine razı olmazdı sanırım. Yolsuzlukla mücadeleyi ele alın. O konuda da durumu daha iyi değerlendirebilmek, ülke düzeyinde yolsuzlukla mücadele edebilmek için sivil toplumla birlikte çalışıyoruz. Yine Yağmur Ormanları için Doğal Yaşam Derneği ile birlikte çalıştık.
Yani herkes insan haklarından yana. Aslında bunu iddia etmek zor. Her şey o kadar da pembe değil. İnsan hakları ihlalleri dünyada özellikle de BP gibi çok uluslu şirketlerin çalıştığı ülkelerde hala büyük oranda yaşanıyor. Eski diktatörlerin hala serbestçe dolaştığını söylemek de yanlış olmaz. Aslına bakılırsa başta sözünü ettiğimiz yeni uluslararası eğilimlerin yerleştiğini söylemek için daha çok zaman geçmesi gerekiyor gibi. Londra'daki Birkbeck Üniversitesi'nden sosyal politikalar üzerine uzman Profesör Paul Hirst de Dünya Bankası gibi şirin görünmeye çalışan örgütlerle ilgili uyarıda bulunuyor.
I mean, the World Bank is really trying to appear, as if it wants to be in this agenda. And yet, at some level, the bank is never going to be immune to
Dünya Bankası bu akımın bir parçası gibi görünmek istiyor. Öte yandan banka en azından uzun bir süre daha aşırı ekonomik liberalizmden sıyrılamayacak. Aynı şey Uluslararası Para Fonu için de geçerli. Belki geçmişe oranla daha iyiler ama yepyeni birer örgüt olduklarını söylüyorlarsa dikkatli olmak lazım. Yani aslında bunun %85'i göstermelik.
Geriye göstermelik olmayan %15 kalır ki bu bile önemli olabilir. Söz gelimi BP'nin yöneticilerinden Peter Sutherland'ın Seattle toplantısını protesto eden kapitalizm karşıtlarını eleştirenlerin başında gelmesine rağmen birçok sivil toplum kuruluşuna üye olmasını, Birkbeck Üniversitesi'nden Paul Hirst'ün de sivil toplumun etkinliğiyle ilgili bunca kuşkusuna rağmen bir sivil toplum örgütünün başkanı olmasını önemsememek oldukça zor. Peki ama bu yeterli mi? Tabii ki çok uluslu şirketlerle bunları protesto edenler arasında çıkar çatışması söz konusu. Şirketlerin önceliği de belli, kâr etmek. Protestocularsa gelişmekte olan ülkelerde sosyal ve ekonomik hakların kazanılması için mücadele ediyor. Bu bir yana Londra Üniversitesi İktisadi ve Siyasi Bilimler Fakültesinden Uluslararası İlişkiler Profesörü Chris Brown, Küresel sivil toplum kavramının tam olarak ne anlama geldiği konusunda bile henüz anlaşma sağlanamadığına dikkat çekiyor.
In order for a global civil society to work, you have to have a situation in which people take their allegiances seriously, but don't allow their allegiances to dominate.
Küresel sivil toplum hareketinden söz edebilmek için davanıza bağlı olmanız gerek. Ama davanızın da size hakim olmasına izin vermemeniz lazım. Yani insanların vatansever olup da milliyetçi olmamasına benzer bir durum bu. Güven duygunuz olmalı ama bu da kültüre göre çok değişen bir şey. O yüzden bu iş için gerekli düşünüş biçimine sahip olmak zor. Hukukun üstünlüğünü sağlamak için bir dizi çok hoş ve demokratik kurumlar oluşturmanız mümkün. Rusya bunu yaptı ama bugün Rusya'nın en önemli sorunlarından biri böyle düşünen Rusların sayısının fazla olmaması. Bence Rusya'da mafyanın bu kadar çok hakimiyet kurmasından da anlaşılıyor bu.
Peki küresel sivil toplum fikri en azından bu anlayışın oluşması için bir ilham kaynağı olamaz mı? Rusya gibi ülkelerde bu anlayışta olan küçük grupları teşvik etmez mi?
Certainly some of these groups have respect for the rule of law, but others don't. One thinks of the operation of Greenpeace, for example, which repeatedly has broken the law.
Bu gruplardan bazıları hukuka kesinlikle saygılı ama bazıları da değil. İnsanın aklına hemen iyi bir amaç olarak tanımladığı hedefe ulaşmak adına hukuk kurallarını ihlal eden Greenpeace, Yeşil Barış Örgütü geliyor. O yüzden bence sivil toplum örgütlerinin rolü biraz karışık.
Sivil toplum örgütlerinin sicili biraz karışık olabilir. Ama belki de bu tanımlamadan ileri geliyor. Küresel sivil toplum deyince sadece çeşitli uluslararası kampanyalar yürüten gruplar akla gelmiyor. Küresel sivil toplum ayrıca bir hedef, bir amaç, yabancıların birbirine güvendiği, belli kurallar üzerinde anlaştığı, küreselleşmenin olumsuz yanlarının silikleştiği, insan haklarına saygı göstermenin en önemli şey olduğu uygar dünyanın hedefi anlamına da geliyor. Küresel sivil toplumunda sadece iyi niyetli bu insanlardan oluştuğu yolunda bir inanış var. Tabii Profesör Hurst'ün dediği gibi sorun dünyada iyi niyetli olmayan birçok kişinin de olması.
If we're looking at what's been called an international civil society, it's a swamp with a lot of animals in it. The real problem is that you said what we've been talking about.
Uluslararası sivil toplum denen şey her şeyden önce içi hayvan dolu bir bataklığa benziyor. Dünyanın liberal kısmında yaşayan iyi niyetli bazı örgütler bu sivil toplumun iyi bir şey olduğunu düşünebilir. Ama karar verenler sadece onlar değil. Bazen kimin ne olduğunu bile bilmiyoruz. O yüzden bunlar iyi adamlar, bunlar kötü adamlar demek kolay değil. Söz gelimi uluslararası radikal Müslüman örgütler var ya da bazı ülkelerde belli toprak parçaları elde etmek için savaşan gruplar var. Bunların bir bölümünü ayırıp sizin bu küresel diyaloğa girme hakkınız yok diyemezsiniz. Bir, bunu dinlemezler. İki, zaten bunları ayırabilmek için rasyonel ilkeler yok.
Peki bu uluslararası sivil toplum fikrinden vazgeçmemiz ve bunun saçma olduğunu kabul etmemiz gerektiği anlamına mı geliyor? Meydanı milliyetçi, popülist ya da başka çıkarlar peşinde koşanlara mı bırakmak lazım?
Liberals have a difficult task in deciding about these things.
Liberal düşünenler için bu konularda karar vermek zor bir iş. Bunu kabul etmeleri lazım. Belki de insanların güçlü bir sivil toplum hareketinin parçası olduklarını düşünmektense, liberalizmin azınlıktaki grupların dünya düzenine karşı verdikleri mücadele olduğunu ve böylesinin daha iyi olduğunu düşünmeleri lazım.
Bu görüşe göre uluslararası sivil topluma atfedilen özellikler arasında uluslararası olmak yok. Aksine bu görüşe göre bunlar bir dizi ülkede liberal tutum benimsemiş, az sayıda kişinin giriştiği hareketler ve bunları aynı değer yargılarına sahip olmayan grupların eylemleriyle özdeşleştirmek, onlara zarar vermek anlamına gelebilir. Ama bu en kötümser senaryo. Yaşadığımız şu dönemde binbir yerden binbir insanın küresel sorunları tartışması her şeyden daha önemli.
Bak, biz Kürdüz.
Ben Türk'üm.
Biz köyden terör nedeniyle...
Bu tartışmalara saygın sivil toplum kuruluşları da radikal örgütler de katılmalı.
Çırılçıplak ettiler, suya koydu.
İster aşırı milliyetçi olsun, ister aşırı dinci.
Korucuyum şu anda.
Ben avukatım.
Sorunları tartışmak için daha demokratik platformlar oluşturmalıyız.
Ben şehit annesiyim.
Ben sürekli bu cumartesi...
Bütün karışık unsurlarına, bataklığa benzer yanlarına rağmen ulusal ya da uluslararası düzeyde sivil toplum bu amaca ulaşmamıza yardım edecektir.
Ben Emniyet Genel Müdürlüğü
Ben liseyi dışarıdan bitirdim çünkü o dönem başörtülüydü.
Atatürkçüyüz, layığız, Türkiye'yi çok
Burası Deruzaferan Manastırı ve ben buranın...
Ben Radyo Televizyon Üst Kurulu İzleme ve Değerlendirme
ve Muhalefet Partisi'nin Genel Başkanı.
İsmimi veremiyorum, çok özür dilerim. Eşim devlet memuru.
Bilim adamı kimliğimle.
Ben bir Anavatan Partisi milletvekili olarak.
Bergama köylüsü denebilir bana.
Ben üniversite mezunuyum.
Ben 15 yaşında evlendim.
Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim.
Ben fakirlikle o çocuğumu büyütmüşüm.
Ben İlçe Sosyal Hizmetler İl Müdürü.
Biz şimdi sokak çocukları. Kurum Ben öğrenci bir çocuğum.
13 tane çocuğum var.